Şimdi İtalya'ya, Serie A'ya doğru uzanıyoruz değerli izleyenler. Evet, geçen hafta ne olduğuyla devam ediyoruz sevgili izleyenler. Geçen haftaki İtalya maçlarına bakıyoruz. Haftanın sürprizi Cagliari'den geldi. on maçın beşini favori takımlar kazandı. Evinde kritik üç puan Udinese ve Cagliari'den geldi geçen hafta. Deplasmanda Sampdoria'nın galibiyeti geçen haftanın dikkat çekici skorlarından biriydi. Golcü çok takım var, üç gol atan, ama haftanın en gollü maçı Empoli ile Parma arasında üç üç oldu.
Ya niye hiç şey almadın? Roma Lazio. Enteresan değil mi?
Roma Lazio. Nereye almadım?
Yani şeye üç gol attı.
En golcü takımlara işte ikisini almış.
Sürpriz.
Birbirine attılar ya.
Evet evet, bunlar birbirlerine attıkları için aldım. Çünkü altı tane takım var üç gol atan geçen hafta.
Hmm.
Ee, o yüzden buraya sığdıramayız.
Anladım anladım.
E, en azından bol gollü geçen maçı alayım dedim.
Aykut üst olmaz deyince izledim, seksen sekizde oldu.
Evet.
Ya
<laughs> üç sıfır zor maçlar.
Zor oldu ama.
zor oldu ama şunu söyleyeyim.
üç sıfırı be- bekliyor muydun mesela? Karşılıklı gollerle üst olur diye.
Ya şöyle söyleyeyim, sen şunu demiştin hatırlamıyor, hatırlıyorsan belki. Roma çok kötü, hiç güvenmiyorum diye. Tahmin ettiğimden daha kötüydü.
Çok kötü, evet.
Yani üç sıfır yendi ama beş sıfır da olabilirdi. Roma'nın kazanma ya da puan alma şansını ne bu Romalılar hissetti ne de maç izleyen herhangi bir insan hissetti.
Hafta içinde Porto maçında bir İtalyan takımı altı pastan iki tane gol yedi.
O
Yani Roma o kadar kötü durumda ki şu anda.
Evet.
e, çünkü çok önemli bir derbisi biliyorsun orada. E, ve çok ağır bir yenilgi aslında.
Artık Ranieri. Onu konuşacağız artık ilerleyen
Bilmiyorum hani yeri.
Yani şaka gibi ya.
haftalarda. Biz önce bu haftayı bir tamamlayalım. Fiorentina Lazio maçı ile ilgili önemli bir karşılaşma var. Sizlere sorduk yine Twitter adresimizde. bir altmışla üst dolar olur oranı yüzde altmış üç, gerçekten ağırlıkla karşılaşmanın gollü geçeceğini düşünüyorsunuz. yüzde yirmi altı Fiorentina kazanır, yüzde on bir Lazio kazanır demişsiniz. Sevgili Aykut, bu hafta Özlem Köşesi'nden çok bahsettik. Özlem Köşesi'ne ben Giresun'u önceki haftalarda aldığım için almadım ama senin isteğin olduğu için onu burada belirtiyorum. Özlem Köşesi'ni görelim.
Görelim.
İtalya'ya devam edelim.
Fiorentina Lazio'da ben izleyicilerimize katılıyorum bu arada. bir altmış beşti ben onu sabah seçtiğimde bir altmışa inmiş.
Evet.
Bologna Cagliari Özlem köşesini o yüzden şimdi ekrana getiriyoruz.
Evet.
bir yetmişlik oranıyla.
İtalya'dan maç olduğu için.
Yani ben Bologna'nın kazanacağını düşünüyorum. Zaman geldi. Cagliari geçen hafta kazandı. üç dört hafta bir şey üç dört hafta bir şey beklemeyin.
Inter'i yendiler bu arada.
Onun gazıyla giderler. Cagliari gerçekten bence ligin, yani Frosinone ile birlikte en kötü takımı.
Frosinone senin yatırıyor, Cagliari oynadığı zaman hep kazanıyor.
Cagliari benim
<laughs>
Evet yani Sassuolo Cagliari'den bayağı güvenmişti.
kurtarıcım değil mi? Ben Bologna'nın evinde
Fiorentina da bayağı güvenmişti.
Evet.
Ama Frosinone'de şimdiye kadar sen her zaman yatırdı.
Frosinone'yi evet iki kere aldım.
Yani alt dediğimiz maç dört gol attı ya.
Dört gol attılar.
Benim Mainz Freiburg gibi.
Bologna'ya attılar bir de abi.
<laughs> Bologna.
Yani Frosinone geldi deplasmanda Bologna dört tane attı.
Ya öncesindeki toplam golü dörttür deplasmanda.
İnanılır gibi değil. Ha, sonra hoca değişti zaten.
<laughs> Doğru.
Şimdi Mihailovic'te falan bence bu maçı alır Bologna.
Alır, tanıyor ligi.
Cagliari'ye karşı işi bitirir. Setúbal Tondela, onu sen seçmişsin.
Evet evet Portekiz'den ben on üç maçlık hasret bitecek diyorum bu hafta.
Ona çok bakmadım. Ben bir de Giresun'un kazanabileceğini düşünüyorum. İki hafta önce yer vermiştik.
Bolu'yla oynuyorlar.
Bolu'yla oynuyorlar. Ben Bolu'nun çok ciddi playoff şansının olduğunu zannetmiyorum.
Ama bizim
Yani o trafik çok arttı oradaki takımların ve puan farkıyla geride. Giresun'u ben geçen hafta çünkü maçını izledim Orhan deplasmanda. Fena oynamadılar.
Adana deplasmanındalar.
ama bizim verdiğimiz zaman Özlem kuponunda rakip bir de kırmızı kartla on kişi kalmasına rağmen yenemedi.
Evet. Altay.
Yenemediler evet. Ama mağlup duruma düşmüşlerdi. Çeviremediler oradan. Ben ama bu hafta ya bir de yarının erken maçı galiba o. Cumartesinin erken maçı.
Evet.
Yani bir akıllarında bulunsun.
Giresun akıllarda kalsın diyorsun.
Çok yüksek çünkü oranı yani oranı yüksek.
Hmm. Kaç?
İsteyene sürpriz iki yirmi falan olması lazım.
Sassuolo Napoli ve Sampdoria Atalanta üst olur mu? Ne dersiniz?
Sampdoria Atalanta olur tabii ki.
Sampdoria Atalanta.
Sampdoria, Sampdoria Atalanta'nın ben de olmasını bekliyorum.
Zor maç.
Fiorentina Lazio benim buradaki en güvendiğim üst maçı. Milan'ın da Chievo'yu deplasmanda yeneceğini düşünüyorum.
Kiev artık o bir ara parladı saman alevi gibi ama tekrar bıraktı.
İtalya'daki tercihlerim bunlar.
Serie B'nin yolunu tutuyor gibi gözüküyor. Aykut, senin ikinci kuponun gelecek şimdi ekranlara. Aykut Aydın'ın kuponu.
Bu sürpriz olan değil mi?
Evet.
Oh, beş maç.
Efendim ekrana sığdıramıyoruz artık Aykut'un kuponları beş maça çıktı.
Aykut hem sürpriz
<laughs>
Şimdi ben bunu mahsus beş maç yaptım.
hem beş maç.
Hatta bir tane daha koyacaktım ki bunu sisteme çevirebilsinler diye. Ama sonra dedim ki anlatarak bunu şey yaparım. Şimdi Bologna'dan az önce bahsettim. Bekliyorum. Giresun'dan da az önce bahsettim. Ya bu bir nevi benim özlem kuponum gibi oldu.
Evet. <laughs>
Crystal Palace Brighton maçında iki buçuk gol üstü bir seksen beşe bence bu kupona girer dedim. Huddersfield Town <laughs> Bournemouth maçında bir özlem daha var. Bournemouth özlemim var iki onla. Onu da buraya yazdım. Hatta bakın eğer
Bak bu kuponu var o kadar güzel ki ama yüz on dört Huddersfield bozuyor bu kuponu.
Strasbourg Lyon, peki bunu söylediğin için Bournemouth handikap diyorum ben.
<laughs> Peki.
Yani dört küsür mü verir artık kaç veriyorsa oranı. Bu zaten arkadaşlar sistem kuponu olmaya daha aday. Bir tane maçta buraya siz ekleyin.
Evet. yirmi üç doksan yedi toplam oranı.
Bir tane maçta buraya siz ekleyin. Bunu mesela dörtlü bir sistem yapın.
Mesela Wolfsburg galibiyeti.
Yani o sürprizi artık size bırakıyorum.
on oranı var.
Yani burada çünkü ben bakıyorum Giresun tamam zor. Onu zaten anlatıyoruz burada ama olabilir.
Olabilir ama.
Palace Brighton iyi. Bournemouth yani bunların içinde oran anlamında, rakip anlamında bence en iyi oran onda. Sen şimdi Huddersfield Town tamam da yani bir de sen işin matematiğini hepimizden daha iyi biliyorsun.
Evet.
iki on gibi bir oran veriyor. Lig sonuncusuna işi bitmiş bir takıma.
Tabii tabii.
Yani Strasbourg Lyon maçında
Ama yani Bournemouth'un evinde dışarı deplasmanda averajı bile eksi sekiz.
doğru, doğru ama Orhan yani Callum Wilson'ın geldiğini düşünsene.
Yani gol atamıyor, bambaşka bir şey. Huddersfield'de şimdi coşkuyla oynayacak. Ya başka olabilir o.
Ya baba maç öncesinde düşünsene esami listesinde yok, diyor ki hocam ben oynayacağım. Yani şu takıma bir gol atayım da kendime geleyim.
Bizim de kenarda Jan Siewert'imiz var ama neyse bunu yarın
<laughs> Tamam.
Jan Siewert'i göreceğiz bakalım.
göreceğiz sorusunun cevabını. İtalya kuponuyla devam ediyoruz efendim şimdi. Ekranlarınıza geliyor İtalya kuponumuz. Bologna Cagliari'yi aldık yukarıya. Fiorentina Lazio üst bir altmış beş, Sampdoria Atalanta üst bir elli. Toplam oranımız Serie A'da dört nokta yirmi bir diyoruz.